Gerek Yunanistan, gerekse Mısır, denizaltı gücü ve etkinliği açısından Türk Deniz Kuvvetleri ile boy ölçüşebilecek seviye ve kapasitede olmamakla birlikte İsrail Deniz Kuvvetleri Denizaltı Filosu Komutanlığı sayısal olarak az sayıda denizaltıya sahip olsa da İsrail savunma sanayinin sahip olduğu teknik ve teknolojik imkan ve kabiliyetlerin de desteğiyle Doğu Akdeniz'in en etkin ve nitelikli denizaltı güçlerinden birisi olarak Deniz Kuvvetleri Denizaltı Filosu Komutanlığı için ciddi bir rakip olarak değerlendirilmektedir. TÜBİTAK SAGE tarafından denizaltıdan atılan mühimmatların eğitim, test ve sertifikasyon süreçlerini her anlamda iyileştirecek Türkiye'nin ilk denizaltı test altyapısı olan DATA hayata geçirildi. Böylece gezgin ya da sap atmaca güdümlü gemi savar füzesi gibi mühimmatların deniz altına entegrasyonu öncesinde test ve fizibilitesi yapılabilecek. Gelecekte Milden gemilerinde kullanılacak hem P E M yakıt hücresi modülleri hem de Reformer milli tasarım ve üretim alacak. Denizaltı tahrik sistemi bileşenleri geliştirme projesi altında milli imkanlarla yurt içinde geliştirilecekler.